C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda touchpad çeşitleri ve touchpad ayarlarını nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Laptoplarda dahili olarak touchpad, dokunmatik yüzey vardır. Bu dokunmatik yüzey fare işlevi görür ve yanınızda fare yok ise veya fareyi kullanmayı sevmiyorsanız touchpad ile kolaylıkla bilgisayarı kullanabilirsiniz. Lakin pek çok laptopta bu touchpad ayarı farklılık gösterir. Çünkü her marka ve modelde touchpad sürücüleri ve özellikleri değişir. Örneğin benim laptopumda Precision Touchpad kullanır. Yani hassas dokunmatik yüzeyi vardır. Hemen gösterecek olursam, başlat menüsü ayarlar, cihazlar, dokunmatik yüzeye tıkladığımda burada bilgisayarınızda hassas dokunmatik yüzey var yazısını görebilirsiniz. Hassas dokunmatik yüzeyi olmayan laptoplarda ayarlar menüsünü bu şekilde görebilirsiniz. Precision Touchpad ayarları dokunmatik hassas yüzeyi kullanan laptopların touchpad'lerini yapılandırma ayarları farklılık gösterir. Demin de bahsettiğimiz gibi başlat menüsü ayarlar, cihazlar, dokunmatik yüzeye tıkladığımızda ne yapmak istiyorsak tüm ayarları burada yapabiliriz. üç parmak ile kullanım, dört parmak ile kullanım, hepsini Windows'un ayarlar bölümünden yapabiliriz. Ayrıca diğer touchpad'lerde olduğu gibi denetim masasına gittiğimizde fare seçeneklerine tıkladığımızda diğer laptoplardaki gibi burada herhangi bir Synaptics, Elan gibi sekmeyi bulamazsınız. Çünkü bu Microsoft'un yeni çıkarttığı hassas dokunmatik yüzeydir. Eğer siz de bilgisayarınıza ayarlar kısmına girdiğinizde dokunmatik yüzeyi seçip bilgisayarınızda hassas dokunmatik yüzey var yazısını göremiyorsanız bilgisayarınız klasik touchpad sürücülerinden birini kullanıyor demektir. Bu da en sık kullanılanlar arasında Synaptics ya da Elan'dır. Dediğim gibi eğer denetim masasında fare seçeneklerinde Elan ya da Synaptics'in burada sekmesini görmek istiyorsanız şu resimlerde gösterebileceğim gibi bakın Synaptics ve Elan. Eğer burada sekmelerde Synaptics ya da Elan'ı görüp ayarlarını yönetmek istiyorsanız touchpad'in, o zaman Synaptics ya da Elan'ın driverlarını yüklemek zorundasınız. Peki bu driverları nerede yükleyeceksiniz? Önce bilgisayarın üreticisine gideceksiniz. Bilgisayarınızın marka ve modeli neyse Driverlarını ilgili web sayfasında bulabilirsiniz. Driver'ını yükledikten sonra fare özellikleri sekmesinde Synaptics ya da Elan'ı görebilirsiniz. Ve ayarlara tıklayarak da buradan touchpad'in ayarlarını değiştirebilirsiniz. Hassas dokunmatik yüzeye gelecek olursak arkadaşlar, bir Windows bilgisayarda hassas dokunmatik yüzeye sahip olmanın avantajlarından biri parmaklarınızı kullanarak dokunmatik yüzeyde bir dizi eylem gerçekleştirebiliyor olmanızdır. Şöyle demek istediğim, iki parmak, üç parmak, dört parmak kullanımları var arkadaşlar. Aynı telefonlarımızda nasıl sağ tık ve sol tık olmadan işlemleri halledebiliyorsak, iki parmak işlemi mesela sağ tık işlevini görüyor. Bu gibi özellikleri sunuyor bize hassas dokunmatik yüzey. Bu sebeple Microsoft ve Synaptics tarafından geliştirilmiştir bu hassas dokunmatik yüzey. Doğrudan Windows on ile çalışıyor. Diğer bir deyişle arkadaşlar şunu söylemem gerekirse bu dokunmatik yüzey yerel sürücüleri ve yazılımları kullanıyor ve Windows'un içinden yapılandırılıyor. Bunun birkaç avantajı var arkadaşlar. Örneğin Microsoft işletim sistemine yeni bir hareket özelliği eklediğinde hassas dokunmatik yüzey otomatik olarak bunlardan yararlanabiliyordur arkadaşlar. Bu videomuzda da dokunmatik hassas yüzeyin ne olduğunu, Synaptics Touchpad'in ne olduğunu, Elan Touchpad'in ne olduğunu anlattım ve eğer dokunmatik yüzey yoksa Synaptics Touchpad ayarlarını nasıl yapacağınızı, Elan Touchpad'in ayarlarını nasıl yapacağınızı anlattım. Yenilemem gerekiyorsa, eğer hassas dokunmatik yüzeyiniz yoksa, Synaptics ve Elan Touchpad'iniz varsa bunların driverlarını yüklemeden Touchpad'in ayarlarını yapılandıramazsınız arkadaşlar. Son olarak da bunu söyledikten sonra bir videomuzun daha sonuna geldik diyorum. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.